Merhaba arkadaşlar. Kitap üzerinden bir iki soruya bakmak istedim sizlerle. Yukarıdaki şekilde e, işaretlenen yerlere hangileri yazılmalıdır diyor. Hücre zarının yapısındaki temel molekülleri şekilde göstermiş. Bu hücre dışı protein, helix proteini, kanal proteini. Bize neyi soruyor? Kolesterolü vermiş, proteini vermiş, hücre içi protein. Bize şu X yapısını soruyor, Y'yi soruyor ve Z'yi soruyor. X yapısı zaten hepinizin bildiği gibi bu nedir? Çift katlı fosfolipid tabakasıdır. X ne olacak? Fosfolipid. E burada e, Y yapısı neye bağlanmış burada? Kolesterol olarak vermiş Y yapısını. E, burada proteine bağlandığı için ne oldu? Y'de glikolipid. X'te e, X'i bulmuştuk. Z, e, Z yapısı ne oluyor? Z'yi bulalım. Z'de e, pro, e, glikoza bağlı e, Z'de ne oluyor? Glikoprotein oluyor. E, glikozla protein bağlanınca glikoprotein. E, hücre zarında tanıyıcı özellikte. O zaman cevabımız Bursa. Bir diğer sorumuza bakalım. Bazılar X maddesiyle mavi, nişasta Y maddesiyle mavi, e, protein Z maddesiyle mor renk, e, glikoz T maddesiyle turuncu, kiremit kırmızısı da diyebiliriz burada. Yani turuncumsu bir renk. Buna göre e, tepkimelerde işaretlenen yerlere hangileri yazılmalıdır? Bir önceki dersimizde gördüğümüz gibi bazılar e, turnusol kağıdının rengini maviye çeviriyorlardı. Buraya turnusol gelebilir X'e. Nişastayla e, iyot, diğer adıyla lugol mavi renk veriyordu. E, proteinler e, mor rengi hangi e, şeyde veriyordu? Bir üret çözeltisiyle veriyordu. Proteinlerin bir üret çözeltisiyle mor renk verdiğini biliyoruz. Glikoz e, Benedict çözeltisiyle e, turuncumsu yani kiremit kırmızısı da denilebiliyor. Bir renk veriyor. Cevabımız Bursa. Amino asitlerin genel formülünü şekilde vermiş. Buna göre e, şekilde numaralandırılan gruplarla ilgili olarak e, bir ne burada? E, karboksil grubu, iki e, amino grubu, Ee, bir amino asitlerin asit özellik göstermesine neden olur demiş. Doğru. Karboksil grubu amino asitlerin asit özellik göstermesine neden oluyordu. iki. Amino grubu. Amino grubu da amino asitlerin biliyorsunuz amfoter özellik gösteriyorlardı. Neydi amfoter özellik? Kuvvetli e, asitlere karşı baz, kuvvetli bazlara karşı da asit özellik göstererek e, dengeyi sağlıyorlardı. P H dengesini. E, iki de amino asitlerin bazik özellikte olmasını sağlar diyor. Doğru. bir ve iki bütün amino asitlerde ortak olarak bulunur. Doğru. Radikal grup farklılığı sağlıyordu. E, yani diğer amino asitlerin birbirinden farklı olmasını sağlayan grup radikal gruptu. Şu kısım hepsinde aynıydı. Peptit bağı kurulurken bir ve ikide değişiklik olmaz demiş. Ee, bir amino asitin karboksil grubuyla diğer amino asitin amino grubu arasında zaten peptit bağı kuruluyordu. Değişiklik olur. O yüzden dördüncü seçeneği alamıyoruz. Cevabımız bir, iki, üç.